Dostlar, hepinize merhaba. Techdonanım'dan Bilal ben. Bugün elimde Huawei Mate X6 var ve bu cihaz aslında bir katlanır phone tablet modeli. Dışarıda 6.41 inçlik OLED ekranla normal telefon gibi kullanıyorsun ama açtığında bambaşka bir dünya çıkıyor. Neredeyse 8 inçlik dev bir OLED tablet ekranı. 120 Hz yenileme hızı sayesinde kaydırma, oyun, film izleme hepsi çok akıcı. Ve en önemlisi kat izi önceki modellere göre çok daha az hissediliyor. Yani gerçekten tablet deneyimine yaklaşmış. Donanım kısmı Kirin 9020 işlemci, 12 GB RAM, hızlı ama oyunlarda Snapdragon'un gerisinde. Kamera tarafında üçlü bir kamera dizilimi var. 50 megapiksellik ana kamera değişken diyaframlı f1.4, f4.0, yani gündüz net, gece daha aydınlık kareler veriyor. 48 megapiksellik telefoto f3.0 diyafram, OIS destekli 4x optik zoom, 100x dijital zoom ile uzak detaylar daha iddialı olduğu söyleniyor. 48 megapiksellik ultra geniş açı f2.2 diyafram manzara ve grup çekimlerinde işlevsel. Batarya 5110 mAh. Şarj tarafında ise çok iyi. 66 Watt kablolu hızlı şarj, 50 Watt kablosuz hızlı şarjı destekliyor. Yazılım tarafında ise hala eksik. EMUI 15 akıcı ama Google servisleri yok. Bu da bazı kullanıcılar tarafından sıkıntılı bulunuyor. Sonuç olarak Huawei Mate X6'nın en büyük olayı ekranı. Katlanınca telefon, açılınca tablet. Çoklu görev, film ve oyun keyfi burada zirvede ama işlemci gücü ve yazılım tarafında soru işaretleri var. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve Tech Donanım'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.